Balıkesir'de cumartesi günü meydana gelen ve bir kişinin öldüğü trafik kazasının güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde Deniz Okumuş yönetimindeki otomobil, Kaptan Caddesi'nden gelen Eren Başa yönetimindeki otomobille iki caddenin kesiştiği kavşakta çarpışıyor. Kazayı gören bisikletli bir vatandaş hemen otomobillerin yanına koşarak aracın kapısını açmaya çalışıyor. Kazayı gören diğer vatandaşlar da olay yerine gelerek yaralılara yardım etmek için uğraşıyor. Çevredekilerin ihbarı üzerine kaza yerine gelen polis ve itfaiye ekipleri olay yerinde yaralılara ilk müdahaleyi yaptıktan sonra hastaneye kaldırılıyor. Ancak hastaneye kaldırılan otomobil sürücüsü Deniz Okumuş'un yanındaki yolcu Ramazan Meral tüm müdahalelere rağmen kurtarılamamıştı.